Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir video, yeni bir otomobil, yeni bir ikinci el otomobille daha doğrusu karşınızdayım. Sizlere bu hafta Audi'nin ulaşılabilir ve sevilen S U V'si, kompakt S U V'si Q üçü detaylıca anlatacağım. Aracım ikinci el iki bin yirmi dört model, yirmi küsür bin kilometrede. Biliyorsunuz bu ikinci el serimize Büyüksoylu Beysoy Otomotiv destek sağlıyor. Araçları oradan temin ediyoruz. Ben bu arabanın satış linkini satılmazsa eğer video yükleyene kadar açıklamalara koyacağım. Belki size kısmet olacak, bilmiyoruz artık. Ama bu arabayı almak istiyorsanız muhakkak Oto Start abonesi olduğunuzu söyleyin. Ekstra indirimi de yakalayın. Ve bir de şunu söylemek istiyorum. Büyüksoylu Beysoy'un web sayfasından, sahibinden sayfasından beğendiğiniz, içinize sinen otomobil varsa bana bildirebilirsiniz Instagram'dan. O arabayı da sizler için detaylıca çekeriz. YouTube'da yayınlarız. Neyse, bunu da söyledikten sonra gelelim asıl konumuza, aracımıza. Audi Q üçün dış tasarım bilgisiyle incelememize şöyle bir ufaktan başlayalım. Şimdi değerli arkadaşlarım, bu araç premium bir S U V, kompakt S U V. Rakiplerini öncelikle söylüyorum. Mercedes G L A, B M W'de de X bir var. Hatta X ikiyi de dahil edebiliriz. Biraz daha sportif versiyonu X birin. Ama sadece bunlar mı rakibi? Değil. Premium olmayan araçlar da işte Hyundai Tucson olsun, Peugeot üç bin sekiz de olsun aşağı yukarı aynı fiyat skalasında. Belki Audi bir miktar daha pahalı olabilir. İkinci elde belki birbirlerine artık boyalı parçasına, kilometresine göre yakın artı eksili fiyatları olabilir değerli arkadaşlar. Videonun içerisinde diğer araçlarla da bu aracı kıyaslayarak size anlatmaya çalışacağım. Şimdi benim test aracım Advanced donanıma sahip. Bu aracı iki farklı donanımla satın alabiliyorsunuz ve bu arabanın bir de daha basık, arka camların biraz daha ince, küçük olduğu Sportback versiyonu var. Daha sportif öğelerinin barındırdığı bir versiyonu var ve Audi Q üçün de iki farklı donanım seçeneği var. Demiştim benim aracım Advanced donanım diye. Bir de S line donanımımız var. Temel olarak ne gibi farklar var diyeceksiniz. Ön yüz benim aracım daha böyle klasik çizgiler barındırıyorken S line alırsanız S line detaylar alıyorsunuz. S line'de biliyorsunuz Audi'nin sportif versiyonu, aynı Mercedes'teki A M G, B M W'deki M kasa gibi S line detaylar geliyor, sportif detaylar geliyor. Jantlar değişiyor dış tasarımda. Bak bende on sekiz inç jantlar var. Bridgestone Turanzalarla geliyor bu arada. Ama S line alırsanız on dokuz inç jantlar geliyor. Daha fazla alüminyum detayların, sportif detayların bulunduğu bir tasarım detayları geliyor. İşte tamponlarda, yan marşpiyelde vesaire. Bak marşpiyellerimiz kapıyla beraber açılıyor. Bu araba daha ferah bir araba arkadaşlar. Daha geniş bir araba. Arka camın yüzey alanını görüyorsunuz. Arkada oturan kişi sıkılmayacaktır. Yukarıda da bir krom tavan barım var ve balık sırtı antenim var. Yalnız siyah renk arabayı kullanmak gerçekten zor. Teste başlamadan önce arabayı yıkamamıza rağmen gene araç tabii böyle bir, bir ufak ormana geldik. Hafiften tozlanmış, kusura bakmayın bundan dolayı. Arka tarafta kayar sinyallerimizi gördünüz değil mi? L E D ön, L E D arka stoplarımız var arkadaşlar. Motor özelliğimiz yazıyor otuz beş T F S I. Bunun detaylı bilgisini sürüşünde anlatacağım sizlere otuz beş ne anlama geliyor diye. Şöyle iki tane de yalancı egzoz çıkışımız var. Kaldıralım bagajımızı. Evet, elektrikli bagajım Seyyar pandizotum burada. Burayı istersem komple sökebiliyorum. Koltuklarım üç parçalı yatıyor arkadaşlar. Zeminimde, duvarlarında yumuşak malzemeler var. Şurada bir saklama alanı, sağ tarafta bir saklama alanı ve filelerim mevcut. Gene eşya kancaları yer alıyor. Bagaj duvarlarında sadece sağ tarafta bir tane led aydınlatmam var. Burada yarım boy stepnemiz var arkadaşlar. Tamir kitinin bulunduğu köpük alanımızda burada yer alıyor. Burayı gösterdikten sonra elektrikli bir şekilde kapatayım. Bir de kaputu kaldırayım size. Motor bölmesini bir gösterelim. Bakalım premium gibi duracak mı motor kaputunu kaldırdığımızda. Evet, şöyle pistonlu, amortisörlü motor kaputumuz var arkadaşlar. Burada ne bekliyordum? Kapak bekliyordum ben bak. Motor açıkta. Abi sen Audi'sin ya. Şuraya güzel bir kapak yapsana. Üzerine Audi yazsana, değil mi? Evet, bir nokta beş litrelik motorumuz da burada arkadaşlar. Merak edenler için de burayı da bir göstermiş olayım. Burayı kapattım. Geçtim şimdi arka koltuklara, arka yaşam alanına. İçerisi güzel çünkü açık renk taba döşemeler var. Şöyle geniş açıya geçeyim, size detaylıca göstereyim burayı. Bak yukarılar yumuşak malzeme ama çok yumuşak değil. Krom parçamız var, krom kapı kolumuz var, krom detaylarımız var. Şunlar yalnız krom değil, kroma boyanmış arkadaşlar. Kol dayadığımız yerlerde yumuşak, duvarlarımız da yumuşak. Saklama alanına yarım litrelik şişe sığacaktır. Hemen koltuk yanında da bir saklama alanım var. Oturdum koltuğa. Sürücü koltuğu bana göre ayarlı arkadaşlar. Benim burada diz mesafem gayet yerinde. Yukarıda bir cam tavanım var. Buranın ferahlığı da güzel. Şöyle de çevirdim. Baş mesafem de beş altı parmaklık. Sportback dahi alsanız baş mesafesi kurtarıyor. Ama benim boyum bir yetmiş dört. Daha uzunsanız belki böyle sınırda kalırsınız. Koltuk arkalarında selelerimiz var. Şimdi burada havalandırma menfezi var ya. Opsiyon olarak bu donanıma üçüncü klima alanını da ekletebiliyorsunuz. Ama dediğim gibi opsiyon. Hemen altında iki tane yeni nesil Type-C ve çakmaklığımız var. Araba önden çeker ama burada bir şaft tünelimiz var. Üçüncü kişi oturabilir mi? Çocuksa oturabilir. Şöyle kol dayamayı da indiriyorum. Bak burada güzel açılan iki tane bardaklığımız var. Premium hissettiriyor buralar. Koltukların kalitesi de güzel. Bir deforme yok. Arabam yirmi küsür bin kilometre olduğunu tekrar söyleyeyim. Yukarıda led aydınlatmam var. Tutamaçlarım ve askılığım yer alıyor. Ve ön tarafta arkadan bu şekilde görünüyor. Geçiyorum hemen sürücü koltuğuna. Gene kapıyla başlayalım. Buralar yumuşak malzeme. Arka kapıda olduğu gibi sadece saklama alanı biraz daha geniş. Bagajı da buradan ekstra açabiliyorum. Krom detayım var. Elektrikli sürücü koltuğum mevcut. Bak start stop'um burada arkadaşlar. Şöyle bir cam verelim aracımıza. İçerisi nasıl? Büyük sayılabilen bir direksiyon simidimiz var arkadaşlar. Önde Volkswagen grubunun diğer modellerinden alışık olduğumuz dijital bir ekran var. Bu ekranın çözünürlüğü, netliği yerinde. Şöyle devam edelim. Burada aydınlatmaları kontrol edeceğim tuşlar var arkadaşlar. Piyano siyahı parça var. Krom detayım var. Buranın tek dezavantajı çok fazla toz oluyor. Yani şimdi bile silinmiş arabayı siliyorum, hala silebiliyorum yani. Demek kirleniyor bu araba fazlasıyla. Neyse geçtim. Bak cruise'u bu arada şuradan ayarlayabiliyorsunuz. Geçtim şöyle orta taraflara. Yukarının malzeme kalitesi yerinde arkadaşlar. Şurada güzel bir detayım var. Audi logosunun bulunduğu sert plastik bir bölümüm var. Bunun altında da yumuşak malzeme var. Ta ki Vites bölmesinin yanlarına iniyorum. Buralar sert malzeme. Şöyle yavaş açılan, içerisi de böyle kadife kaplamalı güzel bir torpido gözümüzde mevcut. Burada da aydınlatma var arkadaşlar. Bunu da göstermiş olayım. Multimedya'yı konuşmadık. Biraz da burayı göstereyim bak. Buradan pek çok bilgiye ulaşabiliyor musun? Ulaşabiliyorsun. Şöyle telefonu bağla diyorum. Bu sefer U S B ile telefonu bağla diye bir uyarı veriyor. Bluetooth'la bağlayabiliyorum bu arada. Gösterge parlaklık ayarımız var burada. Diğer ayarları yapabiliyorum. Ambiyans aydınlatma mevcut bu arada. Renklerini değiştirebiliyorum. Araç ayarlarına geldiğimde ise bu sürüş modlarını ayarlayabileceğim bir bölüm var burada. Klima ekranım, ışık ve görüş sistemini ayarlayacağım. Bak ambiyans aydınlatmayı bu şekilde değiştirebiliyorum. Çok farklı renklerde kombin edebiliyorum buraları. Evet, bunun dışında şöyle bir de geri vitesi alayım size. Geri görüş kameramın çözünürlüğü nasıl? Siz beğendiniz mi? Çünkü ben beğenmedim. Çözünürlük düşük arkadaşlar. Daha net bir ekran bekliyorum. Ön arka park sensörüm var. Şurada da bak otomatik park sistemim var. Çerçevesiz dikiz aynam var. Gene L E D aydınlatmalarım elektrikli bir şekilde kontrol edeceğim tavan perdemde yer alıyor. Dijital çift bölmeli klimam burada. Klimanın netliği, buradaki renkler, tonlar yerinde güzel. Ses tuşuna fiziksel yer vermişler. Kablosuz şarj bölmem burada. İki tane yeni nesil Type-C'im. Ama şu nedir yani ya? Şu vites topuzu nedir? Gerçekten hiç olmamış bu. Evet, bu arabanın tasarımı iki bin on sekiz yılında tanıtılmıştı. Bize biraz geç gelmişti ama bu nedir abi yani? Böyle bir şey var mı yani? Şunu bari küçük yapın. En azından göze batmasın. İki tane kapaksız bardaklığımız, bir saklama alanımız anahtar için. Şöyle anahtarımı da göstermek istiyorum. Anahtarsız çalıştırma var ama anahtarım da bu. Çakmaklığım var. Çoğu arabada artık unuttuk bunu, göremiyoruz. İleri geri hareket eden kol dayamam. Kol dayamanın içerisi de bu şekilde plastik kaplamalı. Burayı da gösterdikten sonra ne yapıyoruz? Kameramı bağlıyorum, sürüşe çıkıyoruz. Konfor, motor ve kronik problemlerle sürüşünde detaylıca anlatıyorum sizlere. Audi'mizin, Q üçümüzün sürüşüne çıktık. Size sürüşü anlatmaya konforla başlamak istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu araba tabii bir S U V, premium S U V ama oturma pozisyonu olarak böyle çok yüksekteymişim gibi değil. Evet, bir sedan da değil. Sedandan yüksek ama standart bir S U V'lerden daha alçak oturuyorum. Ayrıca koltuğun da oturma yapısı biraz daha alçak konumlandırılmış. Hani böyle bir kütleli arabadaymışsınız gibi hissetmiyorsunuz. Bu ne avantaj sağlıyor? İşte böyle dar şehir içi sokaklarından geçerken rahatça bu arabayı kullanabiliyorsunuz. Küçük bir arabaymış gibi hissettiriyor aslında kullanım olarak. Ama içeride ferah mıyım? Sürücü olarak ferahım kesinlikle. Yan yolcu tarafı da biraz böyle göğüs öne gelse de burada da herhangi bir problem yaşatmıyor bu araç. E tabi arabaya Audi diyoruz abi. Önümde Audi'nin logosu var. Ben bu arabadan konfor istiyorum. İlla ki istiyorum. Logoyu gördüğüm için bekliyorum daha doğrusu. Var mı? Bana sunuyor mu bu? Bak kasisten geçtim. Damdam vurdu. Bilmiyorum mikrofona geldi mi ses? Çok hızlı da geçmedim. otuz beş kırkla geçtim. Bir üst segment Audi konforu tabii ki yok. Süspansiyonlar çok yumuşak değil. Yavaş geçtim bak şimdi. Daha bir bım bım geçtim. Yani engellere ben bu arabayla sert giriyorsam süspansiyonun sert olduğunu hissediyorum. Ama ben daha böyle şehir içerisinde sakin kullanıyorum. İşte yamalardan, o hani rögar kapaklarından vesaire geçerken o zaman da çok bir olumsuz hissettirmiyor. İçeride trim sesi var mı? Yok. Ön göğüs Bu dokunduğum yere kadar, alt bölmelere kadar yumuşak yapıda. Tıkırtı çıtırtı gelmiyor bu taraftan. Nereden geliyor ses? Arka taraftan geliyor. Bagaj tarafındaki kullanılan muhtemelen malzemeden kaynaklı. Hani böyle özellikle araba esnediğinde hafif çıtırtı, tıkırtı sesini radyom kapalıyken duyuyorum. Emniyet kemerinden de biraz geliyor. Sunroof'umdan da herhangi bir problem yok. Arabamızın yirmi bin kilometre olduğunu hatırlatmak isterim. Yani sıfır kilometre bir arabayı kullanıyor olsanız, bayide test sürüş yapıyor olsanız bu sesleri muhtemelen duymazsınız yeni olduğu için. Biraz daha böyle işte sıcak soğuk kullanıma bağlı esnemeden dolayı bu gibi sesler bu kilometrelerde başlıyor arkadaşlar. Bunu belirtmek isterim. Konfor şehir içerisinde böyle. Uzun yola çıktığımda nasıl diyeceksin? Uzun yolda sessiz. yüz yüz on kilometrelere kadar kabin içerisinde aman Allah bir ses yok arkadaşlar. İyi yalıtılmış. Hem yol gürültüsü hem de rüzgar gürültüsü olarak gayet güzel. Özellikle bu A sütunundan rüzgar sesi alırım diye düşünüyorum ama yüz on kilometrelere kadar problem yok. Ta ki biraz daha hızım arttığında bu sefer rüzgardan ziyade yol uğultusunu hissediyorum. Gene ses nereden geliyor biliyor musunuz? Arka taraftan geliyor. Muhtemelen arkadaki malzemelerimiz ucuz kullanılmış. Ben daha ziyade uğultuyu arka taraftan duyuyorum. Bak mesela çok böyle bozuk bir zeminden geçmiyorum ama ben hani bu engelleri biraz daha fazla hissediyorum. Ben bu araç Audi olduğu için bunu daha fazla konuşuyorum. Yani şu an ben bir işte C segmenti premium olmayan bir S U V araca binseydim, bir Jaecoo'ya, Chery'ye binseydim, ne bileyim bir Avrupalı bir Peugeot'a binseydim muhtemelen bu kadar konuşmayacak. Ama sen Audi'sin, onlardan bence ayrışman gerekiyor. Çünkü ben Audi'ye bu kadar para veriyorsam karşılığını biraz hissetmem gerekir. Onun için böyle bir miktar eleştiriyorum. Biraz daha konforu artırılabilir. Yalnız koltuklarım güzel bak. Yanal destekler yerinde, rahatı da yerinde. Deri kaplamalı koltuklarım var bu arada. Rengi de güzel. Konforu bu şekilde özetleyebiliriz arkadaşlar. Geçtik motora. Şimdi öncelikle kafalardaki karışıklığı bir gidermek istiyorum. Bu motor isimleri var ya, otuz beş nedir, kırk beş nedir, Audi niye böyle yapıyor diye. Bunu bir ortadan kaldıralım. Pek çok arkadaşımızın kafasında soru işareti var biliyorum. otuz beş T F S I dediğim benim test aracımda kullandığım araç arkadaşlar bir nokta beş litrelik motor. Audi otuz T F S I diyorsa bu aracın beygiri yüz on ile yüz otuz arasındadır. otuz beş diyorsa yüz elli ile yüz altmış üç beygir arasındadır. kırk diyorsa yüz yetmiş iki yüz dört beygir arasındadır. kırk beşte iki yüz otuz iki yüz kırk beş arası, ellide iki yüz seksen beş üç yüz on üç, elli beşi de söylememe gerek yok artık, üzerini tablo olarak ekrana koymaya çalışacağım ben bu görselini. E benim test aracım otuz beş T F S I, yani yüz elli beygirlik. İşte Volkswagen grubunun Golf'ünde olsun, Passat'ında olsun, Skoda'nın Octavia'sında olsun, ne bileyim başka aklınıza ne geliyorsa işte V A G grubu bünyesinde Seat'ta vesaire kullanılan bir nokta beş litrelik A C T teknolojisine sahip bir motor var aslında. Size A C T dedim, onu da biraz açalım. Aktif silindir teknolojisi aslında. Normalde bu motorumuz dört silindirli arkadaşlar ama mesela ben rampa çıkıyorum, şu an dört silindiri kullanıyorum. Diyelim rampa aşağı iniyorum veya düz bir zeminde güç istemediğim durumda kullanıyorsam Audi bu dört silindirin iki tanesini kapatıyor. Sadece iki silindirle böyle hani akışkan bir sürüş sağlıyor size güç istemediğinizde. Gaza tekrar dip gaz yaptığınızda veya güç istediğinizde rampaya vesaire geldiğinizde bu sefer diğer silindirler de devreye giriyor. Araç size o maksimum beygir torkunu sunuyor. yüz elli beygir gücümüz var demiştik. Bu motor seviliyor. Ben de seviyorum.
Dizellerin kökünü kazıtan motorlar arasına yazılabilir aslında bu otuz beş T F S I motorlar. Bunun aynı şekilde otuz T F S I'ı da var ama Audi Q üçümüzde bu böyle bir seçeneğimiz yok. Yani bir litrelik motorumuz da var ki o motor da iyidir ha. Onun da farklı araçlardaki test videosu kanalda mevcut arkadaşlar. Şimdi biz motordan ne bekliyoruz? Standart kullanıcılar ne bekliyor daha doğrusu? Kendimize bunu sormamız gerekiyor. Benim beklentimi söyleyeyim. Abi her yerde T E D S var. Her yerde radar var. Artık hız yapamıyoruz. İstesek de yapamıyoruz. Yani sınırlı süre hız yapabiliyoruz diyelim daha doğrusu. Ben otoyolda yüz yirmi ile gideceğim. İşte şehir içerisinde de seksen kilometre hızla gideceğim. Çok böyle üst bir performansa ihtiyacım yok ama rampaya çıktığımda, gaza bastığımda araba öyle yığılmasın. Çoluğumu çocuğumu yükledim, tatile gidiyorum, dağa çıkıyorum. Gaza basacağım, öyle bayılmasını istemiyorum. Performansını istiyorum. Işıklarda kalkarken de beni biraz tatmin etsin istiyorum diyorsanız işte bu motor bütün bunlara cevap veren bir motor arkadaşlar. Aynı zamanda sessiz de bir motor. Kabin içerisine bak, ben motor sesini sıfır, yani şu an yüz yirmi ile gidiyorum. Yol uğultusunu alıyorum sadece. Sıfır motor sesi var. Çünkü hep düşük devirde kalıyorum. yedi ileri S-Tronic aslında D S G şanzımanım olduğu için. Bir de ben kullanıcı olarak şunu istiyorum. E, yakıt fiyatları arttı. Benzin olmuş kırk elli liralarda. E ben çok da fazla hani bütçemde de delik oluşturmasın istiyorum. Daha ekonomik bir araç istiyorum. Dizelin gürültüsünü sevmiyorum. L P G'ye de karşıyım. Tamam işte motorum burada o zaman. bir nokta beş litrelik T S I motor. Yakıt verimliliği anlamda gerçekten çok tatmin edici seviyelerde arkadaşlar bu araç. Hemen ben size kendi ortalama tüketimimi söylemek istiyorum. altı nokta altı litre. Genelde şehir içerisinde kullandım. E, aracın dış çekimini yaparken rölantide çalıştırdım. altı nokta altı litre çok iyi bir tüketim ve biraz da performans için tadına baktım bu aracın. Güzel bir değer arkadaşlar. Bak bu motoru işte Golf'te kullanılıyor demiştim ya. Golf'te kullansanız belki yarım litre kadar daha az yakarsınız. Çünkü bu araba Golf'e göre yaklaşık böyle yüz elli iki yüz kilogram daha ağır. Ama segmenti düşünüldüğünde bu araç ekonomik yakıyor. Mesela segmenti demişken önce kendi birebir rakiplerle kıyaslayalım. Mercedes'te G L A alacaksınız. G L A'da benzinli motor aldığınızda bu arabanın üzerine bir bir buçuk litre daha koyun yakıt tüketimi anlamında. İşte B M W'de aynı şekilde B M W'nin hem dizeli var biliyorsunuz X birde X ikide hem benzinlisi var. İki motorda dizeli de az yakmıyor bu arada B M W'nin. Ee, iki motorda da yakıt tüketimi anlamında Audi'nin üzerinde yaklaşık bir bir buçuk litre, artık kullanıma göre bazen iki litreleri de bulabilir. Daha fazla yakıt tüketimine sahip oluyor o araçlar. Premiumlardan inelim, normal C segmenti araçlara bakalım. Onlara göre baktığınızda da işte örnek veriyorum Tucson'dan veya işte üç bin sekizden daha ekonomik bir tüketim değerine sahip Audi Q üç sevgili arkadaşlar. Peki şanzımanımız nasıl? Bir kere vites topuzunu zaten eleştirdik. Böyle vites topuzu mu yapılır arkadaş? Şöyle küçük kibar bir şey yapın. Hatta şu konsolu biraz daha yukarıya yükseltmeleri gerekiyordu. Çok alçak kalmış. Neyse. Şanzımanımız arkadaşlar D S G şanzıman. yedi ile oranlanmış. Ama tabii bir Audi alıyorsan e, D S G demek çok hoşuna gitmiyor. Böyle daha böyle özel hissetmek istiyorsun. O zaman da sana S-Tronic şanzıman diyorlar. Sadece ismi farklı ama şanzımanın parçalarından mekanik çalışma prensibine kadar aynı şanzıman arkadaşlar. Şanzımanı sağ tarafa çektiğimde S moduna, daha doğrusu manuel moduna alabiliyorum. İstersen buradan Şanzımanı yükseltip alçaltabiliyorum. İstersem de F bir kulakçığı kullanabiliyorum sportif sürüşlerde. Bunu manuele çekmeden de Drive Select tuşuna bastığımda önümde bir off-road modu, Efficiency modu yani Eco modu diyebiliriz. Konfor modu, Auto modu, yol durumuna göre kendini ayarlayan, sürüş karakterinize göre kendini ayarlayan ve bir de Dynamic modumuz var, sportif sürüş modumuz var, performansla faydalanacağım ve en altta da Individual yani özelleştirebileceğim modum var. İşte buradan da motoru ekonomik moda seçip de direksiyonun sertlik ayarını spora çevirebileceğim bir mod var arkadaşlar. Bunu da kendin farklı farklı şanzımanı, direksiyonu ve motoru özelleştirebileceğim bir mod var. Ben şimdi ne yapacağım? Bunu Dynamic'e alacağım. Size biraz performansı göstereceğim. Dynamic'e alınca zaten önümde S yazısı geldi, S beş yazısı geldi. Biraz daha böyle kırmızı Dynamic yazısı geldi. Onun dışında da ekstra bir görselim yok. Normal sürüşte bu S-Tronic şanzıman sizi hep böyle iki bin devirin altında, iki bin devir civarında tutmaya çalışıyor. Özellikle şehir içerisinde bin yedi yüz devirlerde kalıyorsunuz. Hem motor sesini duymuyorsunuz hem de ekonomik sürüş yapıyorsunuz. Ama S modunu alırsanız da standart olarak sizi iki bin devirin, iki bin beş yüz devirin üzerinde tutuyor. Bu sefer aşağıya düşmüyor. Daha düşük viteste kalıyorsunuz ki motorun bu maksimum beygir torkundan daha fazla, daha kısa sürede faydalanabilin diye. Hemen şöyle düz bir yer bulursam size bir sıfır yüz kalkış da göstermek istiyorum. Performansını da bir hissettireyim. Dynamic moddayım. Önümde şöyle bir iki yüz iki yüz elli metrelik düz bir alan var. Sıfırdan yüze kaç saniyede ulaşacağım. Daha sonrasında da rampa geliyor. Rampa performansını da şöyle size hissetmiş olurum. Yol müsait. Kökledim şu an gazı. Sardım. Sesi duydunuz değil mi? altı binde vites devirdi, çevirdim. altı bin altı bin beş yüz arasında. yüz kilometre. Güzel. Hızlanma isteğim devam ediyor. yüz otuz kilometre. yüz elli kilometrede şu an düzlük bitti. Biraz daha rampaya doğru çıkıyorum ama hızlanma isteği devam ediyor. yüz yetmiş ve yüz seksen olacak mı? Bak rampaya sardığım için ama ayağımı gazdan çektim. Şu araç çıkabilir diye. Neyse. Bir ufak frenleme yaptık. Hemen şöyle manuel yapalım. Vitesimizi küçültelim. Abi manuel kullanacaksın bu arabayı. Dördüncü vitese inmeme izin vermedi. yüz otuz sekiz kilometredeyim. Beşinci vitesteyim. Ama güzel. Şu an iyi eğimdeyim arkadaşlar. Eğim bayağı güzel eğim var. Ve iyi çıkıyorum bak. yüz kırk beş yüz elli kilometredeyim. Pek çok kullanıcıyı bu motor her türlü tatmin eder. Şöyle rampada bak kamyonun hızını görüyorsun değil mi? Öyle bir rampadayız şu an. Ama ben yüz kırk beş yüz elli kilometrelerle güzel gidiyorum. Bu virajları da alabiliyorum, hani korkutmuyor. Evet, bir kısa size performansını da göstermiş olayım. Gelelim güvenlik donanımlarına arkadaşlar. Cruise kontrol var, şerit takip var ama adaptif cruise kontrol yok. <laughs> Bak yaklaştım ben kamyona, tıra.
Ben fren yapıyorum. Frenleme yapmıyor maalesef. Ya böyle bir arabadan ne bekliyorsun? Burayı da iyileştirmemiz lazım arkadaşlar. Kusura bakmasın Audi yetkilileri. Kardeşim yani Çinli arabalar senden daha iki yüz, üç yüz, beş yüz bin lira daha ucuza arabasını satıyor ve bu sistemleri koyuyor. Adamlardaki sistem de güzel çalışıyor. Bence hoş değil. Ha şerit terk etme uyarısı var mı? Var evet. Şeritte tutuyor mu? Evet. Bak şöyle müdahale ediyor mu? Müdahale ediyor. Güzel. Burada da sıkıntı yok. Ama hani bir virajı kendisi dönüyor mu? Kendisi dönmüyor. Tam anlamıyla dönmüyor. Bak hemen şöyle önde hafif bir viraj var. Şeridin sağında solunda yeşil ışığı görüyorum ben. Bakalım burayı dönecek mi? Yok. Sadece şeritte, şeride müdahale ediyor aslında. Hani sizi ortalayayım ben, yarı otonom gibi en azından böyle bir sürüş sunayım diye bir düşüncesi yok Audi'nin arkadaşlar. Hız uyarımız, yorgunluk uyarı sistemlerimiz de var. Multimedya sistemi güzel, ses sistemi de güzel. Araçta Apple CarPlay, Android Auto mevcut arkadaşlar. Hızlı bağlanıyor. Kablosuz şarj bölümünde de telefonda çok böyle kopma yaşamadım. Bu arabanın kronik arızalarından biraz bahsetmek istiyorum. En büyük şikayet bu multimedya ekranından geliyor servise. Pek çok kullanıcı ekranın durduk yere kapandığını belirtiyor. Buna yazılımsal problem diyorlar. Bazen servisler yazılımla bunu güncellediğini de dile getirdi bize. Buradan sonraki en büyük problem şanzımanımızda. Vites geçişinde böyle sertlik, titreme vesaire. Ama bunu ben çok bir kronik problem olarak kabul etmiyorum. Son nesil D S G ile neredeyse bütün sorunlarını ortadan kaldırmış bir şanzıman oldu arkadaşlar. Daha sonra yakıt pompası ve enjektörlerle alakalı sorunlar var arkadaşlar. Motorun durması ve duraksaması, böyle titremesi gibi problemler yaşatıyor. Yani elle tutulur adam akıllı bir kronik problemi yok bu aracın. Çünkü güzel bir motor var, güzel bir şanzıman var. Bu arabayı tercih ederken ikinci elde daha rahat, daha böyle güvenerek bir ekspertizle satın alabilirsiniz. Ve son olarak asıl olaya gelelim. Böyle bir arabayı sen alır mısın diye bana sorarsanız, açıkçası ben Mercedes, B M W, Audi üçlemine girersem benim tercihim kuvvetle muhtemel B M W'nin X ikisi olur. Hadi X bir bunun rakibi ama X iki biraz daha böyle sportif görünüyor. Daha sonra Mercedes'i tercih ederim. En son Audi'yi tercih ederim arkadaşlar. Peki premium almak yerine standart bir C segmenti araba alınabilir mi? Alınabilir. Bence o seçenekleri de değerlendirebilirsiniz. Ama gönlünüzden bir Audi'ye binmek geçiyorsa diyecek bir şey yok. Alın üç günlük dünya abi, bir de Audi'ye binin. Ne diyelim? Tercih meselesi diyorum. Evet değerli arkadaşlar, benim Audi Q üç ile alakalı size anlatacaklarım, söyleyeceklerim bunlar. Umarım sizler için faydalı, güzel bir içerik olmuştur. Ben bu arabanın satış linkini, ikinci el linkini açıklamalar kısmına koyacağım. Belki size nasip olacak, bilmiyoruz. Oradan iletişime geçerken Oto Start abonesi olduğunuzu belirtin. Ekstra da indirim isteyin arkadaşlar. Evet, yeni videolarda görüşmek üzere. Ha ben de sizden bir şey isteyeceğim. Bunların karşılığında bir şey almamız lazım değil mi? Para istemiyoruz. Sadece sizin sevginizi istiyoruz. Kanal videolarını izleyenlerin yüzde doksan civarı abone değil arkadaşlar. Sizlerin desteği benim için önemli. Sol alt köşeden abone olursanız, videoyu da beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız çok sevinirim. Hani burada yanlış anlaşılmasın ya işte beni beğenin beğenin, öyle bir derdimiz yok. Beğenirseniz hype butonuna basarsanız videonun görünürlüğü artıyor. Daha fazla insana ulaşıyor. İzlenmemiz artıyor aslında. Temel sebebimiz bu arkadaşlar. Söyleyeceklerim bunlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.